Yani bana hani Mehmet Ağar'ın Uğur Mumcu cinayetinden sonra söylediği cümleyi hatırlatıyor. Gerçekten bir tuğla çekilse aslında duvar olduğu gibi inecek aşağı. Ama o tuğlanın, yani o duvarın altında iktidarın da kalma ihtimali muhtemelen Erdoğan'ı düşündürüyordur. Yani o yüzden o tuğlayı çekmekte tereddüt ettiğini düşünüyorum. Bir de şu anda herhalde işine de geliyor yani mevcut tablo, her ne kadar seçim kaybettiyse de bir şekilde Bahçeli kadar sadık bir ortak CHP ile kuramayacağı da kesin ya da başka bir partiyle. Dolayısıyla bu zoraki nikahın bir süre daha süreceği anlaşılıyor ama ben giderek bu sertleşen iklimden doğrusu söylemeye bile korkuyorum ama hani siyasi cinayetler türü bir şeyin doğması ihtimali son derece düşündürüyor beni. Yani Türkiye'nin tarihine baktığımızda böyle kriz anlarında tehditlerin havada uçuştuğu ve özellikle hani katillerin köşeye sıkıştığı dönemlerde teslim olmuyorlar. Yani teslim ol çağrısı da olmuyor gerçi de teslim olmuyorlar, ateş açıyorlar. Bu bilgi, bize tarihten miras kalan bu bilgi bir endişeye dönüşüyor tabii günümüzde ve bu kadar yoğunlaşan bir şeyde ve cüretin bu kadar arttığı, cezasızlığın bu kadar yaygınlaştığı bir ortamda bu puslu havanın birilerini cesaretlendirmesinden endişe duyuyorum ciddi bir şekilde.
Şey biliyorsun abi, bizi <laughs> vuracaklar mı diyorsun? Yani bizi her an şişleyebilirler.
Yani bayağı uzun bir liste olduğunu düşünüyorum ellerinde. Yani bayağı uzun bir liste, eğer toplumsal muhalefetle baş edemeyeceklerini fark ederlerse, eğer hukuken ya da siyaseten köşeye çok sıkıştıklarını düşünürlerse, eğer gerçekten karşılarında ciddi bir blok oluştuğunu ve bunun hesap sormaya dönüşeceğini hissederlerse, ben birçok suçlu noktada olanın teslim olmak yerine ateş açmayı tercih edeceğinden endişe ediyorum.
Mutlaka böyle olacak. Çünkü yani hani artık şöyle oldu. Hırsız evde yakalarsın ya, duvara sıkışmıştır ve cebinde silah vardır. Şimdi bu noktada bunun böyle olacağını da söylemiştik. Yani bunun böyle olacağını da sosyolojik olarak ve medya açısından bir değerlendirmeyle de söylemiştik. Burada tabii sistemlerim de olacak benim. Ya bakın neler oluyor. Şöyle bir şey oluyor. Milliyetçiliği falan kendi düşüncelerine göre, kendi çürük fikirlerine göre indirgediler. Yani bir milli maçta nasıl sevinileceğini, bir toplumsal olayda nasıl sevinileceğini kendileri karar vermeye başladılar. Ve buralarda da çok tuhaf şeyler oluyor. Geçtiğimiz günlerde işte 2 gün önce filan Yani bu tehditler devam ederken Halk TV'ye ilişkin bir görüntü kesildi, biçildi ve dendi ki işte burada gazeteciler milli maçta binmedi.
İnanılmaz bir şey.
Tamam mı? Ha ama keşke şöyle olsaydı Can abi, biliyor musun?
İnanılmaz bir şey.
Biraz sistemli yaklaşımım. Yani buralarda hani sadece derdi yurt olan, halk olan, toplum olan gazetecilere ajan denirken de yok kardeşim bu iş böyle değil denebilme iradesi gösterilseydi keşke. Şimdi geldiğimiz yerde bu işlerin sonunun olmadığını gördük yani.
Evet.
Herkes vatan haini, herkes bunların karşısında. Bu işlerin buraya geleceğini söyledik ama bir yandan da.
Evet, dün bize, bugün size oluyor maalesef ve o zaman da herkesin yalnızlaştığı bir tablo çıkıyor ortaya. İzlemeyen izleyicilerimiz varsa bu izleyicimizin şeyini aldık, onu alabiliriz artık ekrandan. Evet, bu dokunulmazlık meselesi, Semih Yalçın meselesini konuştuk aslında. Yani izlememiş olanlar varsa, yani meslektaşlarımız Halk TV ekranında aslında bir cinayeti konuşurlarken ve doğal olarak bir cinayetten bahsederken hani sevinecek bir durum olmadığı için hani o gol oldu cinayeti boş verelim deyip zıplayıp havalara uçmadıkları için suçlandılar yani. Bu da biraz önce bahsettiğimiz o milliyetçi tekel meselesi. Yani öyle bir dayatma var ki bunu işte bir bozkurt işaretiyle şimdi oraya geçebiliriz. Yani sonuçta bir futbolcunun o anda belki planlı belki içinden gelerek yaptığı bir işaret gerçekten öyle bir şey uyandırdı ki yani ya bunu desteklersin ya vatan hainisin noktasına getirildi. Öyle bir tekel oluştu ki yani biz sanki hiç milli takımın başarısını falan istemeyiz. Sanki sadece bozkurt işareti yapanlar bunun keyfini sürebilir. Yok öyle bir şey. Yani ben hakikaten bir tweet attım ve samimiyetle dedim ki ya %100'ün sevincini %5'e indirdiniz. Yani çünkü o işaret öyle tarihçilerimizin, anlı şanlı tarihçilerimizin anlattığı gibi aslında Türkiye tarihinin efsanevi bozkurtu falan değil.
Bravo.
O işareti biz tarihimizden, yakın çağ tarihimizden biliyoruz. O işaret MHP'nin işareti. O işaret Sivas katliamında mahkemedekilerin gösterdiği işaret. O işaret HDP binasını basan genç kızı öldüren katilin gösterdiği işaret. O işaret işte özel timcilerin Güneydoğu'da yakıp yıktığı köylerle fotoğraf çektirirken yaptığı işaret. Dolayısıyla bizim hafızamızdaki işaret o futbolcunun işaretiyle bir anda geri döndü yani. Dolayısıyla buna tepki gösterilmesi son derece doğal ve burada yani tarihçilerin filan ortaya çıkıp bu işaretin aslında ne kadar Atatürk'ten filan falan Osmanlı'dan işte Turan fikrinden geldiğini anlatmasına gerek yok. Hepimiz o tarihi yaşadık. Ama bunu söyledik diye yani ben hayatımda sosyal medya tarihimde görmediğim kadar herhalde işte 9 milyon insandan tepki gördüm. Bizi zannediyorlar ki ya ben mesela maçı işte Kreuzberg'de, Almanya'da, burada Berlin'de işte bayağı Türklerin yoğun olduğu bir kahvede, bir restoranda izledim ve hani bundan da gocunacak bir şey yok. Yani elbette biz de aynı sevinci yaşamak istiyoruz ama bu sevincin bununla gölgelenmesine isyan ediyoruz. Yani burada hakikaten birçok insan, milyonlarca insan bundan rahatsız oldu ama o kadar baskın bir şey var ki, baskı ortamı var ki insanlar tepki bile gösteremedi. Ve öyle olunca da Erdoğan üstüne atlayıp buradan bir siyasi rant devşirmeye gitti.
Ya aslında şöyle bir içimde şey vardı. Türkiye final oynayacak ve final maçında bunlara inat tribünden fotoğraf atacağım. Böyle bir hissiyat vardı. Tamam mı? İçimde. Bunu çok istedim gerçekten. Ya bu söylediklerine, bu tartışmalara filan yani bu eleştirilerine katılmamak imkansız. Yani ne münasebet kardeşim, siz kimsiniz ya? Yani şöyle düşünün. Ben hayatım boyunca bu işareti yapmadım. Ben solcuyum ya. <laughs> Aklınızı mı yitirdiniz siz ya? Yani aklınızı mı yitirdiniz, tamam mı? Şimdi tabii bu arada ben isim vererek de söyleyeceğim biraz. Toplumu bomboş tartışmalara çeken bu kanaat önderlerine sitem etmek lazım. Ben şunu aldırmıyorum. Ya bu çocuk MHP'li bir çocuk. Tamam mı? Ya yaptı, işareti de yaptı. Buna da aldırmıyorum. Yaptı. Keşke yapmasaydı. Neden yapmasaydı? Ceza aldı. Belki daha iyi oynayacaktı. Kendisi de olsaydı milli takımda. Ancak iş bu aşamadan sonra tuhaf bir yere getirildi. Yani çıktı bir takım rektörler dediler ki yani 341 yıl sonra Viyana kapılarına dayandık ya. Ya el insaf be arkadaş ya. Ya rektörsün, az bir yerde bir şeysin, hocasın ya. Bize böyle mi ders anlatacaksın? Bize bu aşağılık kompleksiyle mi tarihi anlatacaksın? Ya öyle yapacaksan yapma kardeşim ya. Tamam mı? Ya Viyana kapılarına dayanmak, kızıl elmaya bilmem ne kafa atmak filan. Ya bu kadar artık yani gerçekten benim aşkım.
Erk, ama kazara dün maçı alsaydık ve İngiltere ile karşılaşacak olsaydık mesela kazara, düşünsene Çanakkale Savaşı'nı kaybetmiş gibi olacaktı demek ki şehitlerin ruhu fena incinecekti. Yani eğer öyle maçlı oluyorsa bu işler.
Biz İngilizlerle karşılaşsaydık abi ve İngilizlere yenilseydik İstanbul işgal mi edilmiş olacak? Ya böyle saçma bir şey olabilir mi ya? Ama yani bu kanaat önderlerine sitem etmek gerekiyor. Misal Profesör İlber Ortaylı. Hepimiz saygı duyuyoruz. Yani tarih başka bir yerden dinlenmez. Ama bir MHP'li futbolcunun yaptığı bozkurt işaretine mitoloji kılıfı giydirmeye çalışmak da çok tuhaf bir şey. Gerçekten çok tuhaf bir şey. Keşke Sayın İlber Ortaylı bunu yapmak yerine MHP'de işlenen cinayetin üzerine iki kelam edebilseydi.
Evet.
Bizi ne yazık ki bu toplumsal ikiyüzlülükler bitirecek. Evet, söylediğin gibi kitlesel katliamlarla Türkiye'nin yakın tarihini anlatan bir işaret bu. Ve yine Sayın İlber Ortaylı keşke Türkiye'nin yakın tarihindeki katliamlara ilişkin buralardan bir mitolojik bize bakış açıları verebilseydi.
Evet.
Ne yazık ki Türkiye'de hiç kimse görevini yapmak istemiyor. Kolaycılığa kaçıyor, sempatik görünmek istiyor. Çünkü asbelkader sağladıkları o sağlamcı düzenin sürmesi isteniyor. Bu kadar basit. Ama mahvoluyoruz ya.
Bir de
Mahvoluyoruz.
Bir de karşı tavırın bedeli yüksek.
Yani
Öyle değil mi Erk?
ya abi şöyle bir şey olabilir mi ya? Biz son bir haftadır ne sevincimizi yaşayabildik. Ne Türkiye'de hani böyle ekonomi çok üst seviyelere çıktı filan. Ama bozkurt işareti tartıştık ve bir önemli cinayetin kapatma dosyasının ilk adımı atıldı. Yazık günah ya bu topluma.
Evet. Tabii Türkiye'de Türk basından olayı izleyenler belki ne kadar farkında bilmiyorum ama mesela Alman basınından, Avrupa basınından olayı izlerseniz bambaşka bir manzara var. Burada yani eğer ülkücü hareket bununla bir meşruiyet kazanmak istediyse tam tersi oldu. Ve müthiş bir, yani yasaklansın, hareket yasaklansın, sadece bozkurt işareti değil, ülkücü hareket yasaklansın üzerine çağrılar başladı. Ve burada yaşayan Türkiye'li cemaatin de müthiş bir baskı altına girdiğine tanık olduk. Yani bugün hangi Alman gazetesini açarsanız hadi niye duruyor hükümet, bu konuda niye bir şey yapılmıyor baskısını göreceksiniz. Yani bu tamamen işte şeyden oldu. Yani bir anda bir işaretle, bir de UEFA'nın kararıyla tabii Erdoğan'ın olayını iyice politize etmesi, gelmesi burada ve bütün taraftarların o işaretle bu sefer tepki vermesiyle olay tamamen futboldan çıktı ve tamamen bir siyasi şova dönüştü. Buradan Türkiye'nin kazançlı çıkmasına imkan yok. Buradan yani Erdoğan kazançlı çıkabilir belki. Belki işte Türkiye'de milliyetçi hareketi her şeyin üstünde tutmaya çalışan ve milliyetçiliği tek eline almaya çalışanlar kazançlı çıkabilir ama ben Türkiye'nin kaybettiğini düşünüyorum. Yani bir işaretle hakikaten çok ağır bir bedel ödendiğine inanıyorum.